Merhaba sayın yatırımcı ve traderlar. Seninle Proje Sistem, GURU.Markets. Öncelikle şirket hakkında kısa bir özet bilgiyle başlayalım. İsterseniz duraklatabilirsiniz. Şirketin tüm göstergelerini detaylı olarak inceleyebilirsiniz. Şirketin güncel temel göstergelerini sizinle karşılaştıracağız. Enphase Energy Inc., ticker, ENPH. Bu inceleme 01 Temmuz 2025 tarihi itibarıyla verilere dayanmaktadır. Sınıflandırmaya göre GURU.Markets şirket Enphase Energy, Inc. alt kategoriye aittir. Energy Equipment, değerlendirmeye 28 kuruluş katılıyor. İncelenen şirketin genel puanı, 10 üzerinden 3 puan. Alt kategori için ortalama puan, 2.1 puan. Çok geniş bir perspektiften bakarsanız, Amerika Birleşik Devletleri borsasının tamamına baktığınızda, tüm borsanın geneli için ortalama sonucun 1,8 puan olduğunu göreceğiz. Üçlük bir skora karşı Enphase Energy Inc. Şirketin hisse senedi fiyatının hareketini karşılaştırarak Enphase Energy Inc. ve alt kategori şirketleri. Son 12 ayda hisse senetlerinin Enphase Energy Inc. eksi %61,5'lik bir değişim gösterdi. Alt kategorideki fiyat değişimlerine karşı %15,1. Şirketin piyasa değeri Enphase Energy Inc. 5,2 milyar dolara denk geliyor. Alt kategorinin piyasa değeri 179 milyar dolardır. Şirketin defter değeri 0,8 milyar dolar olarak tahmin ediliyor. Ve alt kategorinin kapitalizasyonu 29 milyar dolardır. Piyasa ve defter değeri paylarını karşılaştırdığımızda şunları görebiliriz. Paylaşmak Enphase Energy, Inc. alt kategoride piyasa değeri değerlendirildiğinde %2,912. Defter değeri kapitalizasyonu %2,759'dur. Şirketin alt kategorideki pazar payı ve defter değerinin değerlendirilmesi, kötü, eksi 1 puan. İncelenen kuruluşun mali yükümlülükleri 1,216 milyar dolardır. Şirket sermayesinin %152'sini finansal borçlar oluşturmaktadır.
Şirketin mali yükümlülükleri düzeyine ilişkin sonuç, kötü, eksi 1 puan. Şirketin piyasa fiyatı, kazanç oranı 35, 1'dir. Alt kategorideki ortalama 49, 5'tir. Alt kategori kuruluşlarına kıyasla piyasa değeri, kar oranı, iyi, 1 puan. Son 12 aylık karı 148 milyon dolar oldu. Önümüzdeki 12 aylık dönemdeki kazançların 406 milyon dolar olması öngörülüyor. Alt kategorideki şirketlerle karşılaştırıldığında beklenen gelecekteki kar göstergelerinin değerlendirilmesi, iyi, 1 puan. Şirketin gelir, değer oranı 3, 7'dir. Dördüncü alt kategorinin ortalaması. Alt kategorideki şirketlerin göstergelerine göre borsa değerinin gelir oranına göre değerlendirilmesi, iyi, 0,5 puan. Son 12 aylık geliri 1420 milyon dolar oldu. Önümüzdeki 12 ay için gelecekteki gelirin geçici olarak 2330 milyon dolar olacağı tahmin ediliyor. Beklenen gelecekteki satış hacmi göstergesinin alt kategorideki göstergelerle karşılaştırılması sonucunda değerlendirilmesi, iyi, 1 puan. Marjinallik %10,4 iken, alt kategori ortalaması %8, 2'dir. Alt kategorideki göstergelere göre marjinallik değerlendirmesi, iyi, 0,5 puan. Şirketin personel sayısı bazında alt kategorideki payı ise %2, 0,37'dir. Piyasa değeri payından %43 daha azdır. Şirketin çalışan başına düşen sermaye miktarı 1871 bin dolardır. Alt kategoride ise 1308 bin dolar. Şirket sermayesinin çalışan başına düşen miktarının alt kategorideki göstergelerle karşılaştırılması, yeterli, 0 puan. Kişi başına düşen kar miktarı 53,4 bin dolar. Alt kategori ortalaması 26,4 bin dolar. Şirketin çalışan başına karının alt kategorideki göstergelerle karşılaştırılması, iyi, 0,5 puan. Kuruluşun çalışan başına satış hacmi 512 bin dolardır. Alt kategoride 324 bin dolar. Şirketin çalışan başına düşen gelirinin alt kategorideki şirketlerin göstergeleriyle karşılaştırılması, iyi, 0,5 puan. Satılık hisse senetlerinin payı %19,1 iken, alt kategori ortalaması %4.
Gösterge RSI 14 şirket için %46'lık bir seviye gösteriyor Enphase Energy Inc. Alt kategoride ise bu oran %68 civarında. Şirketin gerçek hisse fiyatı 39,64 dolar civarındadır. Şirket hisseleri için konsensüs fiyat hedefi 51,21 dolar civarında. Sipariş tablosuna bakalım, mevcut, sabitlenmiş yorumda bağlantısı mevcut. Sipariş tablosu, referans derecelendirme sistemine göre belirli bir sezonda kamuoyunda kabul görmüş tüm kararları içerir GURU.Markets. Sipariş tablosuna erişim tamamen ücretsiz ve açıktır, bağlantı sabitlenmiş yorumda. Şirketin menkul kıymetlerinin değerlendirilmesine dayanarak Enphase Energy Inc. Stok değerlendirmesi için bilgi ve referans sistemi GURU.Markets bir karar verildi. Video bir inceleme olduğu için sipariş açmayın. Sonuna kadar izlediğiniz ve bilgi ve referans sistemini kullandığınız için teşekkürler izleyiciler GURU.Markets.